Се връща от тук, излиза, викам жена ти. Вика, той че първо ще излезе отгоре. Ама той избира, върви някакъв щастлив, викам ти да няма да прибър. Готови ли сте? Така, входа, сега ще го видите като отворя вратата, представлява тунел. 150 метра е дълъг. 2 години са го копали от 70-та до 72-та. Целта на толкова много копаене е било да стане по-лесно влизането в залата. Естественият вход е пропаст 60 метра. Оттам влизат първите. 61-та година Elena Padareva и Nicolas Korchev, алпинисти от София. Оттам се излиза. На финала имате да качвате 288 стъпала. Затова господина с бирата се върна от тук. <laughs>
Май аз ще се върна тук.
Стъпалата са бетонни. Парапетът е бетонен. Нищо страшно няма. Ако решите, качвате ги, излизате 150 метра по-нагоре, по главния вход се завършвате. Ако не, обратно назад. То няма друг вариант. Залата е огромна. Горе отключено или назад.
Aynen şekilde водопада. Аз ще ги мина
Аз първо не влизам.
Що би има хора вътре?
200 стъпала.
Сега ги пуснах спокойно, не сте сами.
Haydi oho, Efe
Ето имаме пазар.
Може да се
herkesten.
Имаме
развеждат вътре в
<laughs>
пазар.
момента.
Ай, да се обличам
Efe herkesten.
А, я се обличи, обличи, обличи.
Oho. Çok güzel soğuk bir hava bizi karşılıyor burada.
Sen öne git.
Yok, şimdi sonra da çıkınca da senden hikayesini, evet.
Şimdi anlatayım ben hikayesini.
Evet, girmişken anlat sen de.
Bekle bekle.
Buzdolabı yapmışlar buraya bak.
Evet, bu başka buzdolabı gerek.
Evet.
Burası 150 metre uzunluğu bu tünel. 2 sene kazmışlar. Daha kolay girebilmek için mağaraya. Sonradan yapılmış bu tünel. Yoksa girilmiyormuş, çok zormuş girişi. 40 metre yüksekliği içeri. Daha 100 küsur metre, 1 kilometre normal komple uzunluğu mağaranın ama sadece 300 metre falan gezebiliyoruz. Yani her yer giremiyoruz. Sonunda merdiven var. 228 tane merdiven var. Orada da şelale var. Yani gidin, mutlaka gidin, yukarıdan çıkacağız. Sonra geri geleceğiz. Yani yolda gitmek istemeyen buradan geri gelebiliyor.
Evet.
Bir de çok ilginç şeyler, hikayeler anlattı kadın. Sular giriyor. Mağaranın içine giriyor o geçtiğimiz nehir. Ama su çıkıyor. Ama ne düşerse bu suyun içinde o çıkmıyor. Tuhaf olan o.
Hı.
Evet, 60'lar yıllarından burası suya düşen çıkmıyor.
Suya düşen eşyalar.
Ondan diyor ya, <laughs> suya düşen eşyalar çıkmıyor. Ondan güldük, bir aile gelmiş, öyle yaşlı bir aile gelmiş. Bir de dilek de tutuyormuş. Ama diyor yani reklamasyon diyor kabul etmiyoruz yani. Dilinizi tutulur tutulmaz. <laughs> Amcanın birini şey diyormuş, bir dilek tutsam hanım kaybolsun diyor. <laughs> Şey olur mu? Kabul olur mu? Kadın demiş işte it, it, it diyor, ona söylüyor diyor. Zaten çıkan olmuyor bir tarafa demiş sen benim karı tanımıyorsun, çıkar. <laughs> Her şeyde kaybolan eşyaları da çıkartır. <laughs> Onu gördük yani, şaka bir yana 1968'de burası komple dolmuş suyla, yani komple mağara içinde şimdi göreceğiz ne kadar büyük olduğunu.
Evet, suyun sesi buradan geliyor.
Komple suyla dolmuş ve Holz dolmuş, ağaçlar dolmuş içi.
Şimdi bir de sıçarsam
O ağaçlar hiç bir tane daha çıkmamış. 500 kubik ağaç varmış.
kaybolmuş yok.
Kaybolmuş gitmiş, su çıkmış. Boya da atmışlar, boya yani boyayalım suda bakalım nereye gidiyor su. Çünkü suyu ölçmüşler, aynı buraya giren su çıkıyor dışarı. Ama eşya ne düşerse çıkmıyor. Kayboluyor bir yere. Boya atmışlar, 5 dakika çıkması lazım boya öbür tarafı. 2 saat sonra çıkmış boyalı su öbür tarafı.
Evet.
Evet.
Demek ki bir yerlerden dolaşıyor su.
Ondan dedim ya, Bermuda Triangle, Bermuda üçgeni gibi bir şey.
Buradan bile suyun sesi, cüssesi duyuluyor.
Evet. Hadi. Gel oğlum.
Şöyle hanım önden gidiyor.
Efe götürüyor beni.
Michael Polaka.
Oy, Pazarlası, burası.
<laughs> Geçenki gibi düşürmeyelim anneyi gene.
Kayıyor. Kayıyor.
Sen Efe'yi biraz uzun bırak. Bir de bizi yolda görenler Efe korkar götürmeyin dediler.
Evet, durdurdu adam özellikle.
<laughs>
Ay, ıslak.
Özellikle durdurdu adam orada yolda. Dedi Efe'yi dedi götürmeyin, korkar dedi ama gördüğünüz gibi maşallah Efe olduğu belli oluyor burada da.
Köpeği götürmeyin. Korkar. O bizi götürüyor. Hadi oğlum. Yavaş. Yavaş. O bizim Efe tanımıyor adam ondan.
Evet. Wow, muhteşem bir manzara bekliyor sizi burada arkadaşlar.
Bir de şimdi
Şöyle çevireyim. Hanım da bu arada tercümanlık yapıyor bize. Çevirisini o dinledi. Wow, gerçekten muhteşem bir yer. Evet, şimdi normal toprağa indik.
Sofya'da Alexander Nevski Büyük Katedral var ya, o meşhur katedral.
Evet.
Bunun içinde buraya girebiliyormuş, o kadar büyük yani, sadece büyüklüğünü.
Wow.
Komple sığabiliyormuş.
Umarım görüntüler karanlık görüntüler. Bu GoPro'nun karanlık gece çekimleri pek güzel olmuyor ama umarım bu görüntüler size aynı şekilde yansır. Muhteşem bir manzarayla karşı karşıyayız şu an.
Dilek tutma yeri burası.
Evet, dilek köşesi mi yapmışlar buraya da?
Evet, dilek tutma yerisi burası.
Evet. Biz o zaman buradan bir dilekte bulunalım. Tüm gurbetçilerimizin Sıla'ya giderken yolları açık olsun, kazasız belasız geri dönmek nasip olsun diyelim. Ve bu da
Bu Orfeus. Yani şeyi de var, legende hikayesinde var. Orfeus Griechçe god deniliyor.
tapınak olarak tanrısı, Yunan tanrısı.
Hayır, tanrıcılardaymış. Evet, onun karısı ölmüş, buraya gelmiş. Hades şeymiş, Königreich des Todes. O gelmiş buraya yalvarmaya, karımı geri ver diye. Büyük ihtimalle düşünüyorlar buradan çıkarmış. Yani gelmiş karısı geri vermiş Hades. Ama demiş gerine bakmayacaksın. Gerine bakarsan kaybolursun gene. O da sesini duymayınca, çünkü insani olarak çıkmamış o. Başka bir formdan çıkmış. Sonra çıkarken sesini duymayınca ayakları bir dönmüş, kaybetmiş karısını. Yani inanacaksın diyorsa, yani Tanrı'ya inanacaksın, geride bakmayacaksın diyorsa Tanrı bakmayacaksın yani arkada.
Yani yürüyoruz mu? Efe, ulan Efe. Nerede?
Önde.
Ha, evet. Önde çamur var. Efe şimdi kucaktan mı gidiyor?
Evet.
Keyfe bak ya.
Efe kucaktan geçecek.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Wow. Oo. Şuraya bakın ya. Şöyle suyun gittiği yeri de çekelim biraz.
Dalton kardeşler gibi sıralandık böyle peş peşe. Gidiyoruz biz. Bilmiyorum, karanlıkta da görünmüyoruz. Gözlerim ışıldıyor sadece. Ha, Efe yine öne geçmiş.
Efe bilmiş gibi gidiyor, sen öne git.
Ben önüne gideyim, karanlık oluyor sonra. Bir yandan çekim yapıyorum, bir yandan da
Daha tabii geniş.
evet, yürüyüş yerlerini güzel yapmışlar. Bir dilek köşesi buraya da yapmışlar. Böyle martinitsaları asmışlar.
Ha, işte bu Orfeus evlilik alengirasıyla geldik.
Bu su da akıyor gördüğünüz gibi.
Geldiğimiz. Evet, su akıyor. Çeşme gibi yapmışlar. Ha, Efe de içiyor. <laughs> Susamış.
Efe de dilek çeşmesinden su içiyor, susamış. Tatlı mı oğlum? Oh oh, afiyet olsun. Gördüğünüz gibi
Ne
kayalardan sırf su akıyor. Şöyle arkadan geliyor sular. Buz gibi. Şöyle bir ensemize elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Efe bekle.
Efe yavaş oğlum.
Efe bekle.
Yavaş yavaş Efe. Düşersin bak. Efe Efe dedik de o kadar da efelenme yani. Şimdi ta oraya yukarıya çıkacağız. Az önce hanım bahsettiği yere. Haydi. Şimdi de yukarı doğru tırmanıyoruz.
Kaç? 228 tane.
Kaç?
228 tane
228 basamak yukarı çıkacağız şimdi. Böyle. Bayağı da dik bir merdiven. Karanlıkta belli olmuyor. Ama maşallah. Dikkatli çıkmak gerek.
Oh.
Efe yoruldu.
<laughs>
Ay.
Ne kadar dik olduğunu. Ama
Ay.
buraya bir teras yapmışlar, dinlenelim. Ne kadar dik görüyorsunuz buradan. Abi de benim gibi biraz toplu. Merdivenin dikliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Buraya şimdi yavaş yavaş dinlene dinlene tırmanıyoruz. Az kaldı. Ana siz burada mısınız?
Gittik gittik.
Şuraya bakın. Efe.
Efe yorgun değil, taşıdım.
Geldik. Geldik ama ben de bittim. Allah. Oh. Buradan giriş yok diyorlar. Çıkan bir derin nefes alıyor. Benim gibi. Dediğim gibi gerçekten muhteşem bir yer ama nefes lazım. Yürümek lazım. 228 metre değil, 228 basamak yukarı çıkmak ve dik basamaklar çıkmak gerçekten çok yorucu. Ben bittim. Efe geldin mi?
Bekleyin.
Efe de halen yürüyeceğim diye yer arıyor.
Çünkü taşıdım.
Evet. Bir daha gelir çıkar mısın aynı basamakları?
Geri dönerim.
Yerden geri mi dönersin? Ben de aynen öyle. Sırf senin hatırına tırmandık buralara artık.
Dur be.
Oh.
Gel.
Burası da mağaranın giriş kısmı. Daha böyle yukarı çıkıyor. Biz şimdi oradan yukarı yola kadar yürüyüp oradan aşağı girdiğimiz bölüme doğru gideceğiz. Buradan biz çıktık. Merdivenler, girişler burada. Böyle küçük bir köprü de buraya yapmışlar. Buradan da bayağı bir derin buralar. Ama muhteşem bir güzellik var.
Bir daha gelir misin derlerse bir daha gelmem. Ama bir sefer gelmek için muhteşem. Doğa harika. Yalnız sırf şu mağaranın içinde yürümesi adamı öldürüyor. O yüzden gelmem. Sen gelir misin hanım bir daha?
Gelirim de merdiveni çıkamam, geri dönerim.
<laughs>
Halime bak. Hepimiz. Ben direkt böyle çamaşır makineye gelip.
Efe. <laughs> Evet, şimdi buradan da biraz daha yukarı yürüyeceğiz. Hemen şurada yol var. Asfalt görünüyor. Demirler şurada yukarıda. Oradan aşağı geri yürüyeceğiz.
Ondan sonra yemek yemeye gidiyoruz.
Yukarıda restoran var aslında. Aşağıda fotoğraflarda göründüğü gibi göl yapmışlar. Suni göl tepede. O yüzden aşağı doğru yürümek daha mantıklı bence. Şimdi hem yukarı çıkalım hem aşağı inelim.
Bundan aldım.
Şimdi böyle yukarı çıktık. Manzaradan insan temiz havada acıkıyor. Karşınıza çıkan tabelaya bakar mısınız? Hotel Restaurant Horlock diyor. 200 metre sonra yukarıda canlı balık varmış. Canlı canlı balığı temizleyip grille, mangala, ızgara çevirme de varmış burada. Ama bizlik değil tabii ki. Ama manzarası süper görünüyor. Gitsek mi acaba? Böyle yukarı çıkınca şöyle bir anıt var. Basamaklarla. Hanım şimdi onun hikayesini anlattı. Bu mağaranın içinden akan derenin çıkış tarafından, tersinden buraya yukarı doğru dalmak istemişler.
Ters tarafından, evet. Nereye kayboluyor diye niye çıkmıyor eşyaları?
Niye çıkmıyor diye. Kaç yılında? 1970 yılında mı?
Evet. Ah. 9. ayın 18'inde.
Denemişler ama ölmüşler.
Varnalı iki tane kadın ve erkek.
Bu da bir hikayesi anı olarak buraya şöyle bir manzaranın eşiğinde bir anıt onlar için yapmışlar buraya.
Evet, onlar ilk denemişler.
Şimdi buradan böyle yavaş yavaş yine bir 2 kilometre aşağı arabaya kadar yürüyeceğiz. Bu manzara eşliğinde.
Това бе триградското ждрело, което
Böyle buradan aşağı indik. Biz restoran diye beklerken karşımıza ne çıktı?
Това са светите камъчета излязли от Кръстова гора.
Böyle hediyelik eşya dükkanı.
А това прилепче се завърта така и описва за трите пещери, за Ягодинска, дяволско, Духовец. А това вече отваря като прилепче, си дига така вратата и отговаря за двете пещери, за Ягодинска и дяволско гърло.
Tradisyonel eşyalar, giyimler. O kaşar, manda yoğurtları var.
А това вече във вид на магнитни книжки. Тези магнитни книжки могат да стоят и от двете страни магнити.
Да, така от Цари Мани град си купувахме такова.
Нали?
Много хубава идея, да.
Във вид на гайдички.
Кой ти хареса? Кой ти хареса?
Е, за трите неща ще се вземе.
Откъде сте вие?
Ние сега от Кюстендил.
Кюстендил.
Охо, браво.
Отдалече сме.
А, че далече България малко.
А? Да, за България сме далече.
Избирай. Взимай. Дай и трай за колежките.
И за колежките.
Значи като цена това са на 3 лева, на това и на това са по 5 лева.
Колко са? 4.
То си пише по кори.
На мен това ми харесва. Искам една така за вкъщи.
Взимай.
А на твоите колежки?
Да.
А на Люси? Ще взимаш ли?
Да.
Дай ми го ете ти избери за колежките.
Е, и на нея вземи нещо такова.
А?
И на нея. Дръж.
Е, такива ако искаш за колежки.
Hadi ben böyle çekim yapayım buradan.
Какво пише там?
Neler varmış?
Триградското ждрело, пещера дяволското гърло. И те пише. Това е от пещерата. Снимка. Това е от ждрело.
Doğal taşlar var burada. Aha. Hanım tam senlik burası.
Кой по-красив?
Doğal taş dolu.
Ай, така на мен.
Ama görmesen istersen burayı.
И това е по-свежо.
Oo, bu kahvaltılık çok güzel bir
Такива вземи.
Колко?
şey.
Е, чакай да Камелия.
Камелия Гергана, Люси.
Цеца.
Цеца.
Взимайте който.
На Русия такова и вземи.
Добре, на Люси и на нея. Още едно. Камелия Гергана, Цеца,
Ние са 4.
Şunlar da
Елена.
Да, 4. Някаква чаша искаш ли си вземе някаква чаша?
böyle Bulgaristan'a öz
4.
А кафе?
giyim kıyafetler.
А, виж и чай има.
Erkekler için de böyle küçük güzel yapmışlar. Çok harika.
Ох, какво ще се гледа. Смрадлика.
Yalnız şu benim dikkatimi çekti. Şimdi ben oynayacağım ondan biraz. Normalde bu ağaç kakan. Ama
Име, тук има овче сирене, Искате ли?
Çok güzel bir şey ya. Hanım bundan bir tane bana alsana, ben de oynayayım.
Ya. <laughs> Ya.
Ağaç doktoru mu diyorsun sen buna? Ağaç kakanı.
Ağaç doktoru öyle onun şey lakabı. Ağaç doktoru.
Маме?
Eyvah, hanım taşları gördü.
Yok yok.
Burada da doğal bitkiler var.
Овче сирене да вземе, не любиш да вземе?
Yöresel kıyafetler.
Защо не?
Buraya ait reçeller.
Това са овче краве кашкавал, овче краве сирене, овче краве пармезан.
Ofça hepsi manda. Mandadan yapılma.
Борено искаш да пробваме.
Ne? Sirene.
Овче.
Ама борено сирене. Извадете да.
Имаме овче, имаме и краве, от кой да бъде?
Ти да вземе.
Evet.
Beyaz peynir ne istiyor?
Kaşar.
Kuzu? Yok.
Aa, kuzu kuzu.
Kuzu.
Ако искате отвъд...
Ovçe.
А?
Ovçe.
Добре, овче сирене.
Aa,
Да.
Da.
Fuchs gitmiş.
Hatırladım.
Tilki gitmiş.
Това вие ще го вземете при вас, нали?
Ha.
Да, няма проблем.
Hatırladım. Borino. Borino mandra vardı değil mi sizin bir şey çok meşhur, çok meşhur.
Ha.
Ела да видиш тия звук и нещо сирене.
Evet. Neyse ne kadar bulursun ben motor bu.
Е, няма удобно.
Buraya ait yöresel fasulyeler. Karışık. Bu çift renk. Kuru fasulye. Kırmızı beyaz. İlk sefer görüyorum ben böyle.
<laughs>
Efe burada. Aha.
Ли гледате?
Bu lokumlar da Türkiye'dendir.
Hoppala.
Evet, ballar var. Şu beyaz bal eşek dikeni dedikleri çiçekten yapılıyor.
Това е лъжичка за мен. Я елате да ви почерпим сега от мечката, да опитате.
Ciğer için çok iyi. Ciğer için temizliyormuş onu.
Минете така отпред да ви почерпим с мечката.
Evet, bugün Şeytan Boğazı mağarasından bugünlük bu kadar. Böyle bu manzaralardan şöyle yapalım. Eğer videomuzu beğendiyseniz bize bir beğeni atmayı, abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Böyle Bulgaristan'dan güzel videoları izlemek isterseniz bizi takipte kalın. Hoşça kalın. Şeytan Boğazı mağarasından herkese Bulgaristan'dan, Rodop Dağları'ndan kucak dolusu selamlar.
Selam.
Hoşça kalın.
Yani şuradan girmen lazım.
Evet, buraya mı girelim yemeğe?
Ve evet.
Tam karşıda cami vardı da onun görüntüsünü alayım dedim. Bizimkiler acıkmış. Buradaki bu restoranta girelim.
За кучето забранено.
Забранено за домашни любимци.
Ще остане в колата.
Evet.
Hayvanlar yasak.
Ben o zaman şöyle bırakayım.
Тук, но там няма къде.
Efe kalsın. Efe zaten yorgun. Çok mu
Buradan araba geçer.